Ya geçen dur. Oha, OFC yazınca çıkmıyor mu lan? Ya şu Onur'un videoları sindi ya. Geçen şuraya ne güldüm amına koyayım. Bu roleplay olduğu için bu karakter de küfürbaz, tamam mı? Küfür var.
Bey Çavuşan direkt geçeyim şöyle teğmen. Daha doğrusu ben de neyse hallederim ben şimdi.
Hallet onu.
Onur Bey Çavuşan direkt konuşuyor. Teğmen.
Ne yaptın oğlum?
Bu karakter küfürbaz bak, şimdiden söylüyorum.
Salak mısın oğlum? Sakin ol diyorum sana.
Zekalı. Götüreyim mi ben bunu revire
Hayır, revire gerek yok, revire gerek yok.
Yok lan, buna bir şey olmaz, baksana.
Tamam, ben bunu Teğmen Vefa'nın yanına götürüyorum o zaman. Bir özür dilesin iyice, ondan sonra salayım gitsin.
Onu sen bir şey yap. Şu kodese koy 2 dakika, Vefa gelsin, bir neymiş olayı ne değilmiş ona bir bakalım.
Tamam.
Ona göre salarız zaten bunu. Bir şey yapmamış, Şaşırttı beni.
Tamam. Gel bakalım, ben de şaşırttı ama.
Onur. Onur üzdüler lan beni.
Annen geldi aklıma.
Orospu çocuğu.
Geldi aklıma.
Onur. Onur üzdüler lan beni.
Annen geldi.
Ben de şaşırttı ama.
Onur. Onur üzdüler lan beni.
Annen geldi aklıma.
Orospu çocuğu.
Nasıl eğleniyor amına koyayım.
Ah, takılıp düştüm.
İyi misin Onur?
Kalk lan ayağa.
İyiyim, pardon takıldım, özür dilerim.
İlerle bakalım.
Bakıyorsunuz. Yedirin lan.
Onur.
Bende de var kayıtlar.
Hanım buradan var ya.
Acun gel sikime bir macun.
Düzgün konuş. Bir de memur hakaretten yiyeceksin ya.
Önüne gelene sövüyor amına koyayım.
Onur.
Hayırdır lan? Yedirin lan.
Onur.
Yedirin lan.
Bak sedyedesin hala neler konuşuyorsun.
Bacaklarım. Ah.
Zaten yeterince cezan var. Bir de memur hakaretten yiyeceksin ya.
Keşke sizden de.
Fulundar şerefsiz nasıl gülüyor ya aşağıya. <laughs> Taşıyorlar bir de öyle.
Kodese indirin bunu, geliyorum ben de.
Acun götüne girsin kajun.
Senin götüne sokacağım o kocun, dur.
Hadi bakalım.
Sadece küfür ediyor.
Kajun.
Kodese indirin bunu, geliyorum ben de.
Acun götüne girsin kajun.
Senin götüne sokacağım o kocun, dur.
Hadi bakalım. Mangoya doğru bıraksana beni.
Çok büyük küfür var. Çok büyük küfür var.
Direkt yürü amına koyayım.
Ciddi misin sen? Bunu dedin mi cidden bana?
Ne oluyor bunu deyince sana?
Ananı sikim dedi, ona alınmadı buna mı?
Ona alındı ya.
Oğlum burada benim annemi sikebilecek kimse yok. Ha, senin anneni unicorn'la patır patır siktim zaten bugün. Oğlum.
Senin ananın amını
Aa, ne oldu orospu çocuğu?
Bir şey de yapamıyorum lan artık, yeter lan, gel lan buraya. Bana bak lan, ruhunu fısıldıyorum, ruhunu siktiğim. Geç bir yere, seninle teke teke gidelim. Amcık.
Annenin amını sikeyim orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Bıçak çekti, bıçak çekti. Vurun.
Eğleniyormuşuz ya. Eğleniyormuşuz kardeşim. Bak buradaki ana olay gerçekten hep uzaktan sonra izlediğim zaman herkes eğlencenin peşinde. Herkes eğlencenin peşinde. Çok güzel. Vallahi çok güzel zamanlardı ya. Sonu üzücü bitti ama gerçekten çok abi komik değil bu ya. Vallahi kanka insanlar gülmeyebilir, umurumda değil. Ben ve o zaman bizi izleyen insanlar o kadar eğleniyorduk ki o zaman. Yahu öyle böyle değil. O kadar eğleniyorduk ki. Ya şunu belki 100. 500. izleyişim. Hala gülüyorum ya. Belki o zaman bizim için ayrı bir zaman olduğu için olabilir. Pandemi zamanlarıydı. O zaman çok eğleniyorduk ya. Her gün ayrı bir mevzu kopuyordu. Her gün bir şeyler yapıyorduk. Çok gülüyorduk ya. Hala gülüyorum. Ya baba ben söylüyorum yani harbiden oynarım yani. Roleplay oynamak da istiyorum. Sarıyor. Ha şu an olmaz ama başka bir zaman denk gelirse oynarız. Şeyde falan da çok eğleniyorduk oğlum. Neydi o ya? Bugün de sohbet edesim var biliyor musunuz? Sikeyim oyunu. <laughs> Zaten sözüm yok, bir şeyim yok. Dur.
Ama sizden
Cameron mı? Olay mı varmış?
Olay var. Gryffindorlar bize saldırmış.
Tamam hallederiz.
O zaman hallederiz.
<laughs> Ya Hogwarts'taki tiplere bak amına koyayım ya. Harry Potter evreninde şöyle bir tipler olabilir mi? <laughs>
Aa bir dakika.
Ne oldu?
Aa güvercin geldi. Slytherin hanesi yatakhaneye bekliyor. Profesör Snape. Aa koşun.
Profesör Snape mı? Ne zamandır o profesörle tanışmak istiyordum.
İzle izle. Amına koyayım. Öğrenciler olarak tamam mı? Voldemort tayfası bizi kaçırıyor. Tuğkan abiler Voldemort'ların mekanını basıyor. Bu o muydu ya? <laughs> Voldemort bizi kaçırıyor tamam mı? Voldemort'lar, Tuğkan abiler de öğrenci daha bak daha birinci sınıf öğrencilerle Voldemort'un orduyu yok ediyorlar. <laughs>
Aa Yogus gitti.
Evet ben de
Bu o değil herhalde ya.
Bunlar kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Göremiyorum kendisini.
Kaçıyoruz. Igor. Yapacak bir şey.
Bak. Benim etim sert.
Asamı çıkar kullanalım.
Dışarı gelin çocuk.
<laughs> Ya Voldemort'a bak amına.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
İndirelim mi lan şunları?
<laughs> Kubile bak orada. Beni sonra biliyor musun? Orada bir yerde beni kurt adama çeviriyorlar tamam mı? Bana kurt adam özelliği veriyorlar. Ben içeride kükremeye başlıyorum.
Karanlıktan hiçbir şey göremiyorum zaten.
Neden buradasınız?
Biz
Voldemort'a bak.
mantar topluyorduk dışarıda. Biraz da böyle bir macera olur dedik. Bir de bize öğretilen büyüleri kullanalım biraz. Okulda hiçbir şey öğretemiyorlar bize. Kendi aramızda daha iyi çalışırız dedik. Ondan sonra dışarı çıktık. Bir anda
<laughs> Bak bak emote'a bak benim. Kafasını yavaşça kaldır ve Voldemort'un düz burnuna bakın. <laughs>
bizi biri buldu. Takip et dedi. Geldik.
Size öğretilen büyü.
Evet.
Ayağa kalk çocuk.
Ben mi?
Sen. Bana size okulda öğretilen büyülerden göster.
Kükrüyor bak arkada bir.
O ne lan? Hatırlamaya çalışıyorum. Ricto Sempra. <laughs> Güzel oldu mu?
Demek
Bak şimdi bunlar böyle rolleniyor. Tamam mı? Bak karanlık ordu falan. Çok daşşaklar. Şimdi ertesi gün. <laughs> Ertesi gün. Şimdi bunlar bizi kaçırmış, tamam mı? Burada rolleniyorlar. Şimdi ertesi gün ben kaçırıldıktan sonra Tuğkan abiler beni kurtarmaya geliyor, tamam mı? <laughs>
Sen biliyorsun değil mi Rükte Sempra'yı?
Nasıl trollüyor herkes?
Hadi biz de birlikte.
Oradalar, oradalar. Bakın.
Hani?
<laughs> 3 tane velet şimdi hepsini öldürecek ya.
Aha, çok karanlık, dur göremiyorum.
Geldiler düşmanın kırmızısı.
Oo, orman niye bu kadar karanlık?
Hiçbir şey görmüyorum.
Dur hemen. Lumos.
Aa! Pardon, seni bir ölüm yiyen sandım. Oha!
<laughs>
Igor geldik.
Igor geldik diye amına koyayım. Voldemort'un orduyu yok ediyorlar.
Igor geldik.
Igor geldi.
Şimdi indir aslan.
Abi şaka gibi.
<laughs> Herkesi yatırıyorlar amına.
Bir şey demezler. Harry Potter yapsa bir şey demezler.
Harry Potter yapsa bir şey demezler diyor.
Dur.
Artık rolden çıktılar çünkü yok ettik.
Dur. Gel böyle.
Daha çok küçükler.
Daha çok küçükler birinci yıl.
Arkadaşım iyi misin?
Umurumda değil. Umurumda
Bir şey söyleyeceğim.
Sen
Amacımız rol çevirmek değildi. Ben şunu açıklayayım.
Rol bitti amına koyayım.
Bir
Sorunu var. Yani
Sabahtan beri olan.
Ben rolsü olarak beni zaten tanıştırdılar Voldemort'la kendileri.
Evet, sabahtan beri olan bir şey bu bu arada.
Yok abi,
Benim hiçbir alakam yok.
Arkadaşımızın sorunu var. Yani hepimiz söyledik yapmayın böyle bir RP girişmeyin.
Gelmesen sana kadavra
Çok saçma yapacağın.
Hani biz tamam.
Bağlamışlar getiriyorlar.
Hani bizim o Voldemort oynayan arkadaşımızın hatası kesinlikle. Burada.
Ha okey tamam.
Hani bizim o Voldemort oynayan arkadaşımızın hatası kesinlikle. Düşünsene abi 11 yaşındaki öğrenci gelip Voldemort'un çetesini çöküyor.
Mümkün değil, bize sadece Igor'un kaçırıldığı söylendi.
11 yaşında 3 tane çocuk Voldemort'un orduyu yok ediyor.
Çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Siz
Teşekkür ederim. Yanlış.
5 santim ağaç damarlı şeyimi alabilir miyim Hasan?
O kadar bu rol de iptal.
Tamam.
Tamam, ben herkesi alıp Quidditch'e götürüyorum.
Sen herkesi bir Quidditch'e götür.
<laughs> Rol iptal.
Böyle bir şey olmadı. Evi unutun tamam mı? Ev yok.
Aa, neredeyim ben?
Ev yok, hiçbir şey yok.
Aa, burası neresi ya?
Gelin gelin, yok burada bir şey. Gelin benle gelin.
Tamam, Oynayın.
Hadi gidelim.
Bu sefer böyle ilk defa diye geçtim.
Bak.
Aa neredeyiz biz ya?
Şimdi.
Baronu da devirmedik demeyiz amına koyayım.
Gitmeden son bir
<laughs> Oğlum harbi sunucuya girip baronu devirdik amına koyayım. Ve gerçekten devirdik.
İlk defa diye geçtim.
Bak şimdi.
Baronu da devirmedik demeyiz amına koyayım.
Gitmeden son bir
Saruhain nerede? Heh. Yapmayın, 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 yapma, yapma.
Yapma oğlum,
Nasıl troll ya lan?
Saruhain şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Quidditch'e gidip düello yapıyoruz. Gelin.
Yakaladım bu sefer.
Yok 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 yok, yanlışlıkla oldu.
Şey, Makroları yanlış kurmuşum.
Ne oldu ki? Böyle bir şey yaşanmadı.
Yanlışlıkla oldu. Hadi gidelim hadi, koşun koşun. Bir tane daha atarsak warn yiyeceğiz, gidelim.
Bir şey diyeceğim. Alparslan'ı devirdik ya lan 2 dakika.
Siki kırık bir tane büyü.
Ben 5 senedir 5 senedir yıkamadım bu evi. Bir senede yıktılar evi.
Ama gelişimiz çok iyi değil mi?
Uzaktan Igor.
Ya tiplere bak nasıl gelip
Ne? Yürekleri bak.
Igor'u mu kaçırmışlar?
Igor'u verin.
Igor'u verin diye amına koyayım. Kürdanla büyü atıyorlar.
Igor'u verin.
Ya bir şey diyeceğim. Bu bizim gram alakamız yok abi. Bize verdiler bu rolü yani.
Bak şimdi. Bir rol başlatacağım ben. Bu sefer kayıp eve gelebiliriz. Sakin olun. Geleceğiz buraya. Bir daha geleceğiz buraya.
Siktir et banlanırız.
<laughs> Yok yok gel gel. Geri şey olmayacak, gel gel.
Oy. Çok eğlenceliydi ya. Biz buralarda çok eğleniyorduk oğlum. Harbi çok feci trollüyorduk bir de ya.
O bağıran
Bırakın beni. Bırakın beni.
Bağlama. Ya Yağız. Yavuz.
Yağız.
O bağıran çocuğu yanıma getirin.
Kurtarın beni.
Eğer tek kelime daha edersen
Yine bağlamışlar amına koyayım.
Efendim.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum ama bir burun farkıyla kaçırdım.
Ne dedin sen?
Öldü amına koyayım. Öldü.
Öldü.
İzliyor.
Yavuz iyi misin?
Ederse onu öldür. Ve siz ayağa kalkın.
Evet. Hepimize diyor.
Demek sizlere büyü öğretmemi istiyorsunuz.
Evet, bize kendi doğrularınızı öğretin. Ne kadar güçlü olabileceğimizi görün.
<laughs> Nasıl
O filtre tak.
Bana gücünüzü kanıtlayın.
Biz yapalım mı bunu?
Nasıl kanıtlamamızı isterseniz.
Birbirinizi öldürebilir misiniz mesela?
Asla birlikte yürüdüğüm arkadaşlarımı öldürmem lordum.
Peki ya Eğer
Bunu özel olarak konuşabilir miyiz lordum?
Bir daha sözümü kesmeye cesaret edersen dilini kesip arkadaşlarına yediririm.
Bu ne ya? <coughs> Yayına oldu lan 98 bin kişi diyor. Bazı geceler <coughs> yine mi bot atıyorlar amına koyayım ya. Bazı geceler neler diyor. Ne siklemeyin. 67 diyor bende ya. Siklemeyin. RP açtık ya, RP kitlesi geldi kardeşim. <laughs> RP tayfa kardeş hoş geldiniz. <laughs>